Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde challenge'ımız başlasın.
Excuse me. You know where I can find the Hong Kong Kong Kong? I'm looking for the Hong Kong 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 Kong.
Hankun kun kun.
The Hong Kong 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 Kong.
The Hong Kong, yeah, it's down the street to the left.
Ben sıçrayacağını falan düşünmüştüm ama hiç sıçramadı. Çok komik. Baba ve oğul bir şey yapıyor. Abi inanamıyorum ya. Yalnız şu an babanın tipi kesinlikle benim mood ya. Havlulukta havlu olmadığı zaman lütfen ablanın... Hayır hayır, bunu yapacağını söyleme. Bir şey diyeceğim, böyle misiniz? Bu erkolar niye böyle ya? Gerçekten bazen kapatılmanız gerektiğini düşünüyorum. Zavallı ablam da sevildiğini falan düşünüyor. Nasıl sarılmış? Of, asansörün içine osuruk spreyi mi sıktın? Osuruk spreyi diye bir sprey mi var ayrıca? Gelen kişilere bakar mısınız? Kusacaklar şimdi. <laughs> Hepsinin peki. <laughs> Hepsinin elini burnuyla kapatması. Ben herhalde böyle bir asansöre maruz kalsaydım net kusardım oraya ya. İğrenç ya. Osuruk kokusu diye bir spreyin satılması gerçekten aşırı ilginç şu an. Ya bu az önceki abi değil mi ya? Uyuyan adama niye şaka yapıyorsunuz ya?
Papa. Papa.
Yapma. Ay, bant yapıştırmışlar oraya. Çok kötü bir şey ya bu. Yemin ederim böyle bir şey görsem altıma ederdim ya. Yalnız sonuna göre detay çok iyi. Ablanın sinirini bir yerden atması lazımdı. <laughs> Kız kardeşimin odasından her geçtiğim zaman erkek kardeşler bunu yapıyor musunuz? Lütfen yorumlarda kendinizi belli edin ya. Of, kapıyı açık bırakma detayı. Katlanamıyorum. Benim kardeşim hiç böyle şeyler yapmıyor ya. Bunlar sinek gelmesin diye yelpazeler değil mi? Elektrikli.
Ne? Ne? <laughs> Şu an sinek gerçekten hayatının şokunu yaşıyor, inanamıyorum ya. Ya böyle bir challenge var ya. Aşırı komik değil mi? Ben de yapacağım bundan. Gülen kişilere gülme problemim var ya. Karşımda biri güldüğü zaman gülüyorum. Abi ne yapayım ya? Ya her yer tükmük olduğunun farkındasınız değil mi? Teyze çok tatlı ya ama. Teyze her şeye gülüyor. Evet. What's up bro? Ona tahmin edemeyeceğiniz şoklar yaşatın. Yalnız nasıl çıktın ya öyle sen? Hayatta çıkamam. Yerine düşmüş bir pastırma gibi bir şey herhalde. Evet. Evet, onun için atmamalısın bence de. Yer pis olabilir. Hı, çöp kutusunun içine at. Ne yapıyor ya bu? Evin güzelliği peki. Abiye yedireceğim deme. Hayır. Çok kötü. Aynen pişmiş pişmiş.
Eto dotle, opa.
Osurunca kendisine oppa mı dedi?
Eto dotle, opa.
<laughs> Yaşıtınız olan erkek kardeşiniz veya kız kardeşiniz tam olarak böyle şeyler yapıyor değil mi? Birazcık parfümünden sıkabilir miyim abla veya abi? Çok az. Bir fıs, iki fıs. Hı, tamam, 3 tane yeterli. Hala devam mı ediyor şu an? İnanamıyorum. Harbiden böyle durumlar yaşıyor musunuz? Benim erkek kardeşim olduğu için benden hiçbir şekilde parfüm istemiyor. Ama kızların kız kardeşi veya erkeklerin erkek kardeşi varsa bu durumlar yaşanıyor mu yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Evet, ablanın kaşları gelecek. Ha, gözleri. Abla yerine. Ha, tamam. Burun mu? Burun ağzı kadar burnu var. O dudak nereye gelecek çok merak ediyorum. Tabii burundan yer kalmadığı için dudağı. Ay şunun tipine bakar mısınız? Gülme artık. Gülme. Ben de güleceğim. Gülme. Ben biri güldüğü zaman gülüyorum ya. Siz de benden misiniz yorumlara? Ne izletiyorlar ya acaba? Aa, kafayı üşütecek. Aa, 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 aa.
<gasps> Yapma. Muazzam bir şaka değil mi? Net yaparım ben bunu. Ay. <laughs> Yakalandın. Evet. Eli kavanoza mı sıkışmış? Bardağı mı? Ya of of. Gerçekten aşırı komik değil mi ya? <laughs> Gerçekten muazzam bir şey ya. Aşırı rezillik değil mi ya? Ay bir de kamerayı çekmişler.
Oh, don't look at it. Oh.
Yapma of. Nesi komik pardon. Aşırı sinirlendim şu an. Of yapma ya yapma. Adamın aklı çıkacak.
Yo, what? This isn't funny anymore. I can't even sleep.
Ya abla git ya. Ne oluyor ya? Ne gördü? Yapma ya. Bu küçük köpekler niye böyle ya? <laughs> Bir şey diyeceğim, ben bazen böyle gülüyorum. Ve bir tane arkadaşım var. O tam olarak böyle domuz sesi gibi gülebiliyor ya. Evet. Bir hamburger mi yoksa bir ne o ya? Şey miydi? Noodle mıydı o? Hamburger seçtin. Sushi mi? Hamburger mi? Hamburger. Makarna mı hamburger mi?
I don't know.
Peki ağzının sayısının akması? İnanamıyorum, çok acıkmış. Ay şaka yapacak. Hayır hayır. Afiyet olsun. <laughs> İğrenç. Ay. Oo, terliği yedi. Ben bu arada challenge'ı kaybettim, bunun farkındasınız değil mi? Yeni nesil Noel Baba görüyoruz şu an. Geyiklerin yerine elektrikli scooter almış. Noel Baba. Bu nasıl bir ortam ya böyle? Hepsi dökülecek, hayır. Lütfen. Ay. Abi iyi misin? Cadılar Bayramı'nda mıyız? Ay kesin hareket edecek. Kesin. Evet. Gerçekten yapılmaması gereken bir şey. Komik değildi. Ay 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 ay. Bu olay hep benim de başıma geliyor. Aa, peçeteler gitti. Ne yapıyorsun sen ha? Tek ayağıyla durması peki. Abi sen ne yapıyorsun ya? Bir şey değil mi? Bayağı başarılı. Az merak ettiğim tek bir soru var. Duvarda neden böyle bir delik var? Sanırım üst komşuyla bu delik yoluyla haberleşiyorlar.
Evet, buzdolabını açtın ve ışığı kapatma nasıl ya? Bu videolarda ne kadar az konuşursam o kadar çok kazanıyorum. O yüzden sadece izleyeceğim. Evet, güzel bir yemek yapmışız. Ne bu? Ama sinirlenmeme challenge oldu bu ya. Neden böyle yaptınız ha? Kediler niye böyle ya? Ne yapıyorsun? Ya suratına gelse şimdi? Son andaki hareket peki? <clears throat> Hayır, gülmüyorum. Evet, sanırım mısır gevreği yiyeceğiz. Sütümüzü koyduk. Ve abi bu kraker değil mi ya? Krakerin mısır gevreğinde ne işi var? Çok iyi yaptın. <laughs> Amca ne yapıyorsun amca? <laughs> Havuzun kenarında bisiklet sürmek. Net sonucu hepimiz biliyoruz değil mi? Net düşecek de hadi bakalım nasıl düşecek. Tövbe estağfurullah ya. Ben arkadaki kişiye çok üzüldüm şu an. Kendi halinde tekerlekli sandalyende gidiyorsundur ve umarım iyisindir ya. Yapma ya. Yazık ya. Uyuyana yılan bile dokunmaz ya. Al işte. Tövbe estağfurullah. Abi ağzından nefes alamayınca gözlerinden almaya başladı. Abla scooter'la. <laughs> Düşen insanlara tek ben gülmüyorum değil mi? Hepimiz gülüyoruz ya. Abi bu nasıl bir güç? Hulk musun mübarek? Aa, tek yumrukla boks torbasına inletti ya adam. Hot dogs.
God damn, boys. Those are some hot dogs.
Abi ayağından dumanların çıkması normal mi? İğrenç. Tövbe estağfurullah. <laughs> Gerçekten öndeki abi ne yaşıyordu ya? Ablayı altına ettirdi, inanamıyorum. Nasıl kaçıyor? <laughs> Yine kaybediyorum ya. Yine kaybediyorum ya. Ama şu an benim kalbim acıdı. Ama neden böyle bir şey yaptınız? Adam kendi halinde bilgisayar oyununu oynuyordur ve senin yaptığın şey hiç hoş değildi. Hiç değildi. Hadi bakalım şimdi hareketin kralını yapıyoruz. Paran da atarak giriyoruz. Ana! Ceplerden paralar düştü. Ben de bunu genellikle babam yatağa yattığı zaman alıyorum. Cebinden bir sürü bozuk paralar düşüyor onları.
Bence cam bayağı kötüymüş ama yine de o kadar sert bir şekilde kapıya vurmaya hiç hoş değildi. Al. Yepyeni bir cam taktır şimdi. Ne borusu bu? Su borusu. Merdivenle su borusunu çıkardık. Evet. Neden peki? Abi neden? Ha? Camdan tam olarak ne istedin? Bana bunu açıkla lütfen. Yine boks. Üf, ne? Traktör süren bir köpke mi? Ne? <laughs> Ava giderken avlanmaktır net bu ya. Of. Noel Baba'nın keçilerle buluşmasını izliyoruz. Noel Baba Maldivlere gidersen. <laughs> Sanırım şu an taco gecesi yapıyoruz ve üzerine sosunu dökerken evet. Bütün takoları kırman çok hoş oldu ya gerçekten. Küçükken bizim parkta bu oyuncaktan vardı ve benim en çok sallanmayı sevdiğim oyuncak buydu. Hala olduğunu inanamıyorum şu an ama artık. Ana. Ne yaşanacak şu an? Aşağıdaki olan köpke mi? Yemin ederim kedi ben ya. <laughs> Hadi bakalım. Göster gücünü. Abi ya ne yapıyorsun? <laughs> Peki sürekli çelme atıp karşısındakinin düşündükten sonra kendisini de düşmez. Bowling oynuyoruz evet. Abi kendine bowling sahası yapmış. Çılgınsın man. Hadi bakalım. Kuşun baga girmesi peki. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Look at this shit. These two motherfucking dogs look like
Köpke ailesi benzin almaya gelmiş.
what?
Fokların olduğu yerde kedinin ne işi var? Lütfen biri bana bunu açıklasın. Ben gerçekten kedilerden çok korkuyorum. Foka bile kafa tutuyor ya. Muhteşem bir düğün performansı. Evet şöyle girişimiz yok mu ya? <laughs> Ay, bir sürü minnak köpke. Evet. Bayağı top havuzunda kayboldu köpke ya. O kadar fazla top var ki. Transformers gösterisindeyiz herhalde. Abi gidemiyor ki. Aa, İbri yardım etsin. <laughs> Yardım etsin. Mısır gevreği yiyeceğiz. Sütümüzü koyduk.
Ah. Ah. <laughs> İğrençti. Abi bu abi.
Bursting with flavor.
Tam olarak hayattaki şansım bu ya. Bu ne? Kocaman pizza. Oo ne kadar büyük pide gibi. Hepsini de düşürmezsin. Abi 3 saniye kuralı alsan hemen ya. Ağlayan bir benzin şişesi mi? Çok üzdü bu beni. Niye ağlıyorsun ya? Arkadaşın sana bir oyuncak almış, evet. Kesinlikle best friendlerinize almanız gereken bir oyuncak ya. Bu kızın gold digger olduğunu düşünüyorum. Yalnız araba da arabaymış. Böyle arabayı da ancak böyle çalıştırabilirsin.
Çok haklısın.
Pikniğimiz nasıl başladı? Yalnız var ya ne güzel bir piknikmiş ya. İnsanlar ne güzel piknikler yapıyor. Biz ekmek arası domates, peynir, soğan yani. Neden böyle şimdi? Evet, pikniğimiz nasıl başladı ve nasıl ilerliyor? Gülmüyorum, hayır. <coughs>
<clears throat> Gülmüyorum.
Excuse me, sir.
Pardon efendim. Siz Uber misiniz acaba?
Are you my Uber?
Tabii efendim.
Sanırım bu arabadaki kişi Sihirli Annem'deki Taci ve arabaya o kadar iyi yakışmış ki. Michael Smackson. Yazık ya. Evet, muazzam bir balon patlatma yarışması oynuyoruz derken. Nesi komik bunun? Tamam, abinin böyle kalması hafif komik gerçekten ama üzdü ya. Yan taraftaki kişinin gülmesi beni ha güldürdü ha güldürecek. Sizin de biri gülünce gülesiniz geliyor mu? Lütfen benden misiniz yorumlara yazın. Bu adam metroda telefonunu kulaklığı takmayı unutmuş ve o sırada müzik mi dinliyor? Telefondan gelen müzikleri dinliyorlar. Aha. Dalgınlık işte. Spider-Man'in dövmesini mi yaptırmışız? <clears throat> Hayır. Ay ben bir su içeyim geleyim ya. Su içtim ne ki? Güldüğümü sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Bu nasıl mümkün oluyor yalnız? Lütfen bana bu bisikleti nereden aldığını söyleyin ki oradan almayayım. Ne oldu ya? Resmen Legolardan yapılmış bir bisiklet gördük şu an. 1200 euroya aldım. Telefonum goodbye, evet. Şu an şaka yapacak değil mi? 2, 3. Ağlasam mı gülsem mi bilmiyorum. Ne yapıyorsun sen ya? Aynı zamanda 1200 euroya ne güzel telefon almışsın öyle. Neyse bir tane daha alırsın herhalde. 1200 euro nasıl olsa. Onun aklını karıştıracağım. Evet. Bu olay harbiden doğru mu ya? Böcekler kağıdın üzerindeyken onlara kalemle kapan yapınca böcekler harbiden içinde mi kalıyor? Kaldı bu şimdi. Evet, hepimizden zeki olan bir uğur böceği gördük ya. Bir alkış. Evet, muazzam bir dizayn hatası görüyoruz. Bir alanda 3 kişinin el ele verip tuvaletini yaptığı bir ortam. Alışıyoruz biz böyle şeylere, o yüzden gülmüyoruz.
Really need to relax. It's not that.
Yapma ya. Neden?
Ooh.
Neden yaptın?
Buddy? Dude, this
Bu onun laptopu değilmiş ki, kendi laptopuna atmış.
is your laptop.
Gülmüyorum. Gülmüyorum. Sanırım şu an bir düğün törenindeyiz. Gelin ve damat çıkıyor. Net benim düğünümde yaşanacak olan şey. Herkes alkışlıyor. O sırada bütün beyin hücrelerini kaybeden damat. Kaç. Run. Kesinlikle dünyada iki insan vardır. Biri önüne gelen yemeği hızlı bir şekilde anında yiyen, öbürü de fotoğraf çekmeden yiyemeyen. Siz hangisisiniz? Ben hızlı bir şekilde yiyenim. Yemeklerinin fotoğrafını çeken insanlara da deli gibi ayar olurum bu arada. Eğer çeşitli ülkelerin yemeğini yemiyorsam hiçbir şekilde çekmem o yemeği. Sevgilisini boynunda taşıyan ve şu an bir festivaldeyiz sanırım. Abi şu an resmen acı çekiyor ya. İnanamıyorum. Abla insan mı acaba artık? Burası Türkiye. Bilirsiniz ki Maraş dondurmacıları böyle değişik değişik hareketler yapar ve beni çok sinirlendirir. Abi resmen sistemi yeniyor şu an. Maraş dondurmacısıyla oyun oynuyor, evet. Sanırım bu abi külah yemeyi seviyor. Sonunda pes mi ediyor? Peki sonunda pes etmesi. İnsanlar böyle yola getiriliyor arkadaşlar. Nasıl bir güneşlenme şekli ya? Ne oluyor? Böcek mi var orada? Hayatımda hiç şöyle bir kız olmadım. Evde bir böcek mi var? Böceği elimle alıp dışarı atıyorum.
Yazık ya. Yazık ya. Bu ne? Kediye aşırı değişik bir oyuncak almışlar. Gerçekten şu an beni bile korkuttu bu oyuncak ya. Ne oldu? Eğlenceye bozuk para veriyoruz sanırım. Yapma. Yapma, içim acıdı. İçim acıdı. Gülmedim, içim acıdı ya. Hayatınızda bir kere bile bu olayı yaşadığınızı düşünüyorum şu an. Çocuğun 2 saniye tipine bakar mısınız ya? Neye uğradığını şaşırdı. Bütün dünyası yıkıldı ve şu an yapan kişinin ne yaptığını merak ediyor. Baya güzel bir saç modeli olmuş. Uçaktayız. Lütfen camı parçalayacağını söyleme bana ya. Aa, oradan ayrı bir alan açılıyor. <laughs> Telefonu gitti. Pilotun telefonu uçtu. Evet. Yalnız arkadaki kişi tam benlik tepki veriyor. Aferin kardeşim. Aferin, muazzam bir iş. Uyanacak. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün gülmeme challenge yaptık ve zaten ben baştan kaybettim. Sırıttığım zaman bile kaybetmiş oluyorum. Siz bu challenge'ı suratınızı hiçbir şekilde oynamadan bitirebildiniz mi? Yorumlara yazın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.